Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Teknik direktörümüz Mustafa Denizli'nin basın toplantısıyla birlikteyiz. Hocamızın bu akşamla ilgili bir açıklaması olacak. Daha sonra sorularınız varsa onları cevaplamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bu akşam deplasmanlarda düşündüğümüz galibiyete dönüş yapabilir miyiz diye geldiğimiz bir saatten maalesef yine dönüş yapamadık. Neticede ortaya böyle bir tablo çıktı. Maçla ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bu göreve geldiğim zaman birçok şeyi takım içinde, kulüp içinde gidişatı değiştirebilecek bir takım oluşumları gerçekleştirmek için başladık. Fakat bunları maalesef gerçekleştiremedik. Gelirken kullandığım bir ifade, bir cümle vardı. Eğer kariyerim bir yara alacaksa Galatasaray için değer demiştim. Evet, bu tabloda bir yara aldık ama kariyerimizin dışında da e, bazı yaralar almaya başlıyoruz. Bunlar daha e, insanı üzüyor, rahatsız ediyor. Yani kendi içimde her şeyi değiştirmeye çalışıyoruz ama mümkün mertebe imkanları değerlendirmenizle ilgili bir hadise. Dolayısıyla biraz evvel Sayın Başkanımızla görüştüm. Yarın kendisiyle uzun bir toplantı yapacağım. Ondan sonra da daha sağlıklı bir açıklamayı kendi kafamda gerçekleştirdiğim e, düşünceleri hayata geçireceğim. Bu taraftara o söylenenin dışında çok şeyi yaşattığıma inanıyorum. Birlikte yaşadık. Yani hiçbir sonuç, hiçbir taraftarın o duyguya kapılması için e, bir sebep teşkil etmemesi lazım. Sadece üzüldüm. Peki, teşekkürler.
Sağ olun. Buyurun. İyi akşamlar diliyorum. Tabii e, Kayseri maçından buraya geleceğim. Özellikle Kayseri maçında ilk yarım saatten sonraki oyun, doksanıncı dakikaya kadarki oyun bizi tabii çok keyiflendirdi, çok umutlandırdı. E, çok bu benim açımdan en iyi maçlarımızdan bir tanesiydi diyebilirim. Bugün de o iştahla, o e, hevesle başladık. E, İyi de oldu. Yani ilk golü bulan biz olduk. Ee, özellikle duran toplarda birkaç e, sıkıntımız olduğunu söyleyebilirim. Ama oyunun genelinden memnunum mücadele anlamında.
İkinci golü de biz bulduk. Yani iki sıfırdan sonra geriye çekilmeden yine pas yapmak e, tabii bu iyi takımların işidir. Biz de e, bu yönde çok artılımız olduğunu kanaatindeyim. Bizim için kritik bir galibiyetti. Çünkü e, aldığımız Kayserispor beraber deplasmanda e, çok önemli bir puan olmasına rağmen tabii alta itti bizi diğer maçların skorlarından dolayı. E, şu anda bulunduğumuz nokta dokuzuncu sıraya yükseldik tahmin ediyorum. Yani bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz yani orada kalıp daha yukarılara tırmanmaktı. Dolayısıyla bizim kritik bir maç diyeceğimiz bir maçı galip geldik. E, Galatasaray'a geçmiş olsun diyorum. E, Mustafa Hoca'ya geçmiş olsun. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.